Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle bir tane FIFA'da paket açacağız bugün. Arkadaşım Çınar'la birlikte.
Merhabalar.
Hemen geçelim mağazamıza. 1250 mücevherlik olandan açacağız arkadaşlar.
Evet.
Paramız yetmiyor. Şöyle.
Buradan Zidane bekliyoruz.
Şöyle hemen gösterelim neler olduğunu.
İnşallah.
Neler çıkabileceğini.
İnşallah kötü bir şey çıkmaz.
Hemen basıyoruz. Basıyoruz arkadaşlar. Bir şey çıkmadı arkadaşlar.
Ah. Rahim çıktı.
Her tümünü aç diyorum arkadaşlar.
Kart bakalım.
Dudek çıktı arkadaşlar. Brahim Andersen değişik bir şey.
Oo. Gelin istiyorsanız bir takıma da bir bakalım.